üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese kucak dolusu sevgiler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarımla birlikte bugün Kuzguncuk'a geldik sevgili seyirciler. Her zaman olduğu gibi sorularım hazır, market çeklerim hazır. Siz de hazırsanız buyurun başlıyoruz. Yanımda tatlı bir hanımefendi var. Kamera arkasında sohbet edebilme fırsatı bulduk. Zeynep Hanım bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Seni tanıyalım birazcık.
Ee, ben Zeynep, ee, Üsküdar Üniversitesi'nde sosyoloji okuyorum.
Ne güzel.
yirmi yaşındayım.
Kaçıncı sınıfsın?
Ee, ikinci sınıfım şu an.
Peki, sosyoloji mezunları sosyolog oluyorlar Zeynep ve sosyologlar ne yaparlar?
Da yeni. Ee, sosyoloji e, toplum bilimidir. Yani sosyologlar daha çok toplumla ilgili işler yapıyor ama ben biraz daha farklı şeyler düşünüyorum.
Ne istiyorsun?
Yani aile danışmanlığı üzerine bir şeyler yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bunun için sertifika alacağım. Bu şekilde.
Peki, inşallah istediğin gibi olur efendim.
<chuckles> Teşekkürler.
Sosyoloji bölümünü e, toplum arasında çok fazla duyuyoruz toplum içinde ama sosyologların ne iş yaptığına dair hala kafalarda soru işaretleri olabiliyor. O yüzden sana sormak istedim ben de. E, istediğin bölüm müydü?
Teşekkür ederim.
Mutlu musun?
Mutluyum, evet, istediğim bölümdü.
Şahane. Şimdi yarışma zamanı.
Teşekkür ederim. Tamamdır.
Hazır mısın?
Hazır. <chuckles>
Başlayacağız Zeynep'le yarışmaya. İlk sorum şu. Nefesler tutuldu diyen biri nasıl bir duyguyu ifade ediyordur?
Ee, nefesler tutuldu diyen biri.
Nefesler tutuldu.
Çok heyecanlıdır.
Heyecanlı. Doğru cevap sevgili seyirciler, geliyor alkışlar. Heyecanlı biri misindir?
Heyecanlıyımdır, yani yerine göre değişir.
Şu an ama değilsin, çaktırmıyorsun pek.
Şu an sakinim. Kamera arkası konuştuğumuz için biraz daha rahatım. O yüzden <chuckles>
Peki, peki. Bilecek misin kalan iki soruyu da?
bileceğim. <chuckles>
Alacak mısın market çekini?
Alacağım.
Al Zeynep, sana güveniyoruz.
<chuckles>
Kalplerimiz seninle. İkinci sorum da şu.
Teşekkürler.
Şipşak sözü hangi meslek dalında kullanılır?
Hmm.
Şipşakçı kime denir?
Fotoğrafçıya.
Fotoğrafçı. O meslek dalı nedir?
Fotoğrafçılık. <chuckles>
Fotoğrafçılık. Doğru cevap sevgili seyirciler. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Şipşak fotoğrafını çekiyor musun kendin?
Çekiyorum, seviyorum.
Artık hepimiz bu akıllı telefonlardan fotoğrafçı gibi olduk vallahi.
<chuckles> Evet.
Çıkarıyoruz pat diye, arkamızda da şahane bir boğaz manzarası var.
Evet.
Ben de birazdan şipşakçılık yapacağım o tarafa doğru. Muazzam manzaraları çekiyoruz, kendimizi çekiyoruz. Ne kadar çok fotoğraf çekilmeyi seviyormuşuz. Değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Bu akıllı telefonlarla iyice anlamış olduk bu durumu.
Aynen öyle. <chuckles> Kullanıyorum, uygulama kullanıyorum daha çok.
Filtre kullanıyor musun?
<chuckles> Evet.
Hanımlar seviyor bu işleri. Vallahi ben de e, bu sosyal medyada kullandığımız uygulamalardan birinde çok komik filtreler var.
Evet.
Tavşanlar oluyor.
Evet.
Çok eğleniyorum onlarla gerçekten. Peki son sorum da şu. Tavla oynar mısın?
Oynarım.
Tavla oyununda toplam kaç pul vardır desem?
Eee, on beş on beş otuz.
otuz da doğru cevap diyorum sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar. Bir tavla atar mıyız Zeynep?
<chuckles> Atarız tabii ki.
Peki anlaştık o zaman.
<chuckles>
Market çekim senin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Çok güzel, çok keyif aldım. Size de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Benim için bir maksat yarışmak olsun der misin?
Maksat yarışmak olsun. <chuckles>
Görüşürüz Zeynep, hoşça kal. Yanımda genç bir hanımefendi var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz? <laughs>
Ben deyim hanımefendi gözleri kartlarında.
Evet.
Kartta ne soru var diye. Önce biraz sizi tanıyalım, sonra yarışmaya geçeceğim.
Peki, Ümmü Gül Özkan ben. Ee, Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Oo süper, kaçıncı sınıf?
Beş, bu sene beş.
Bitecek. Az kaldı.
Evet, bir sene kaldı. Aynen.
Aynen öyle. Ne istiyorsunuz sonrasında uzmanlık?
Şu an hala düşünme aşamasındayım. Bakalım.
Hayır, hiç böyle şuna biraz daha yakınım falan.
Stajlarımız devam ediyor. Aa, psikiyatri düşünüyorum şu an ama çocuk psikiyatrisi.
Hı hı.
Tabii puanım yeterli gelirse inşallah.
İnşallah istediğin gibi olur. Hayırlısı olur senin için.
Teşekkürler.
En çok zorlandığın ders hangisi tıpta? Hepsi zor da.
Valla hepsine çalışıyorum. Sürekli dersler değişiyor. Şu an bir cevap veremeyeceğim.
Çalışınca zor gelmiyor diyor yalnız.
Evet.
Şu an o mesajı verdi arkadaşım.
Geçmek zorunda olduğumuz için. <laughs>
Peki şahanesin. Hakikaten sizin gibi böyle çalışkan e, doktorlara ihtiyacımız olacak ileride bizim de. Çok saygı duyuyorum Allah tıp okuyanlara, bitirenlere, mezun olanlara.
Evet. Teşekkürler.
Çünkü giriyorlar, mezun olamayan bir grup da var.
Kolay değil. Doğru.
Yapacak bir şey yok. Sorularım olacak. Ee, sağlıkla ilgili, tıpla ilgili bir sorum yok. Onu söyleyeyim başında.
Olsun. Tamam.
Kolay ama sorularım. İlki şu. Misket limonunun kabuğu ne renktir?
Yeşil.
Yeşil doğru cevap geliyor arkadaşlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz.
Teşekkürler.
İlk sorum kolay, ikincisi orta, üçüncüsü bir parça zor oluyor ama ben halledeceğini düşünüyorum.
İnşallah. Bakalım.
Limon sever misin?
Severim.
Ben hiç sevmem.
Kabuğuyla yerim.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Kabuğuyla çok ekşi gelmiyor mu?
<laughs> Yani.
Çok sağlıklı diyorlar aslında limon için, değil mi?
Sağlıklı, evet. Sağlıklı şeyleri da yani tadı kötü olsa da yiyorum yani.
Sağlık için her şeyi yaparım diyor. Tıbbı bitirmek için her şeyi yaparım diyor arkadaşım. Peki şahane. Maskeyi de konuşurken aşağı kaydı. Biraz yukarı kaldırırsan çok sevinirim. İkinci sorum şu. Bodrum, Datça ve Marmaris Hangi ile bağlıdır?
Muğla.
Muğla doğru cevap. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz efendim. Yazın hiç böyle bir tatil kaçamağı yapabildin mi?
İstanbul'a geldim şu an, işte Isparta'da yaşıyorum normalde.
Hı hı.
Antalya'ya gittim.
E güzel, sen yine böyle dikkatli dikkatli gezmişsindir diye düşünüyorum.
Antalya. Yakın yerler. Evet.
Ailen de Isparta'da mı?
Evet.
Şahane. İstanbul'a peki hangi rüzgar attı seni?
Şu an yeğenim dünyaya geldi dün.
Ah ne güzel, ne güzel.
<laughs> Evet, o yüzden geldik.
Adı ne?
Selim koyduk.
Selim koydunuz.
Selim Özkan.
Allah sağlıklı uzun ömürler nasip etsin ona da.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
E, hala mı oldun?
Evet hala.
Nasıl halalık?
<laughs> Şu anda bir şey hissedemedim.
Bir günlük hala. <laughs> Bir günlük hala.
Evet.
Daha bir şey hissedemedim diyor. Pek dürüstsün en azından. Kimisi diyor ki, aa doğar doğmaz kendimi öyle hissettim, böyle hissettim. Belki de gerçekten öyle hissediyordur tabii, bilemem ama.
Evet. Daha çok vakit geçiremedik zaten hastanede.
Tabii.
Önlemler kapsamında çok görüşemedik.
Aynen öyle. İnşallah sağlıklı kucağınıza alacağınız günlerde gelir diyeyim.
İnşallah.
Son sorum da şu.
Peki.
Bir spor karşılaşmasında skora yön vermek için yapılan gizli anlaşmaya ne ad verilir?
Hı hı. Şike.
Şike doğru cevaptı sevgili seyirciler. üçte üç yapıyor hanımefendi. Başta biraz yarışmaya katılma konusunda soru işaretlerim vardı.
Teşekkürler.
Şimdi ne diyorsun?
Evet. Yani iyi ki katılmışım.
İyi ki tanıştık, iyi ki yarıştık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Market çekim senin oldu. Bizim için bir maksat yarışmak olsun der misin?
Çok sağ olun. Maksat yarışmak olsun.
Görüşürüz, hoşça kal.
<laughs> Teşekkürler.
Isparta'ya da selamlar buradan. Evet efendim, yanımda bir beyefendi var. Bana yardım edeceksin ama soruları bilemezsem rezil olmayayım diye başladı yarışmaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. İsim nedir efendim?
Murat Ardahanlı.
Murat Bey, semtte tanınan birisiniz sanıyorum.
Aşağı yukarı.
Evet, çünkü Portakal e, buranın insanı, semt insanı Kuzguncuğun. Biz de geldik bugün Kuzguncuğun ara sokaklarına mis gibi çekimlere başladık. Genel kültürünüze güvenir misiniz?
Hoş geldiniz.
Genel kültürünüz iyi midir?
Aşağı yukarı.
Bilir miyiz üç sorumu?
Aşağı yukarı.
Ben yanınızdayım Murat Bey. Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum. Arada sohbetimizi de ediyor olacağız.
Hazırım. Tamam.
İlk sorum şu. Saflık, masumiyet ve temizliğin simgesi ne renktir?
Beyaz.
Beyaz doğru cevap geliyor alkışlar sevgili seyirciler. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Sizin en sevdiğiniz renk nedir?
Benim en sevdiğim renk kırmızı beyaz. O da Türk bayrağının taşıdığı için.
Türk bayrağının renkleri, şahanesiniz. Murat Bey, ne işle meşgulsünüz?
Ee, normalde profesyonel müzisyen idim. Ee, aşağı yukarı on yıl önce bir kafe açtım.
Ne güzel.
Ki burası benim kafem.
Ne güzel. <laughs>
Ee, o günden beri de kafe işletmeciliği yapıyorum.
Peki, hala eminim evde e, çalıyor musunuz, söylüyor musunuz bu arada?
Çalıyorum.
Ne çalıyorsunuz?
Ee, profesyonel sazım nefesli.
E, kaval, meyney, zurna. Fakat diğer enstrümanlarda kendi çapımda çalıyorum.
Oo, ne güzel bir sürü şey saydı Murat Bey. Ney benim çok sesini sevdiğim bir müzik aleti. Çok da böyle gönülden yapmayı istediğim bir şey ama bir türlü bir adım atamadım. Hani bilmiyorum yapabilir miyim, yapamaz mıyım ama denemeden zaten hiçbir şey bilemiyoruz. Bir denemek lazım önce.
Başlamak, başlamak. Yani e, herhangi bir enstrümanda başlamak bitirmek demektir.
Yarısıdır değil diyorsunuz.
Bitirmek demektir.
Bitirmek demektir diyorsunuz siz hem de.
Yani ama sağlıklı başlarsanız, yani e, devam idame ettirebilirseniz, onu devam ettirebilirseniz başlamak bitirmek demektir.
Hı hı. Peki valla bu sözünüzü kulağımın bir kenarına not alı ediyorum. İnşallah ben de başlarım en kısa zamanda diyeyim.
İnşallah, inşallah.
İkinci sorum şudur. Trafikte sürücünün geriden gelenleri aynasında göremediği noktaya ne ad verilir?
Kör nokta.
Kör nokta doğru cevap sevgili seyirciler. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Kaç yıllık kuzguncuklusunuz?
otuz iki yıllık.
otuz iki yıllık maşallah efendim. otuz iki yılı göz önüne aldığınız zaman Kuzguncuk'un nasıl bir e, değişimi oldu bu süreç içerisinde?
Valla bunu ben başlattım diye düşünüyorum. Bazen çok üzülüyorum. Yani buranın bir, bir sakinliği vardı, saflığı vardı, temizliği vardı. Ben buraya, e, buranın sokak kültürünü başlatan ilk benim.
Ne güzel.
Ben burayı açtıktan sonra e, bir sürü kafe oluştu. Yani e, buranın o sakinlik şeyi biraz kırılmaya başladı.
Burası hareketli bir yer oldu.
O hareketlenmeye başladı. O da beni üzüyor. Yani e, Kuzguncuklu olarak.
Kuzguncukluları üzüyor diyelim hatta.
Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, çünkü burada görüyorum birçok evin önünde de bu kapıda fotoğraf çektirilemez, e, yasaktır gibi ibareler yer alıyor.
Bıktırdılar ama.
Çünkü buraya sanıyorum gelin ve damatlar çok geliyor.
Çok, çok.
O yüzden evlerinde oturan insanlara diyorlarmış ki kapıdan çıkarken durun çıkmayın, e, fotoğraf çekiliyoruz. İşte poz verirken insanların evinin önündeki saksılardan çiçeği koparır gibi yap falan deyip bir takım durumlar oluyormuş.
Ay, aynen öyle, aynen öyle.
Hakikaten o yüzden biraz e, buranın halkı da bu durumdan sıkılmış durumda.
Müzdarip, evet. Evet.
Onu da dile getirmiş olalım efendim. Olur da buraya çekime gelirseniz lütfen evlerin sahiplerinden izin alın. Zarar vermeyin evlere de diyelim.
Doğrusu, doğrusu, evet.
Efendim son sorum da şu. Kristal Elma ödülü hangi alanda verilmektedir? Eğer bu alan olmasaydı televizyonda yeni bir şeyler izlememiz zorlaşırdı. Televizyonda finanse eden bir alan. Ne olabilir?
Reklam mı?
Yani ne sektörü? Reklam. Ne?
Film, film sektörü mü?
Yok yok reklam doğru. Ne diyoruz biz ama o sektöre? Sektör adına?
Reklam ne ne?
Reklam programı bu.
Beyefendi reklam dedi, kabul edeceğim, yormayacağım. Reklamcılık sektörü.
Reklamcılık, pardon.
Reklamcılık sevgili seyirciler, reklamın en prestijlilerine verirler efendim o e, kristal elmayı. Benim de zamanında çok takip ettiğim bir şeydi. Tebrik ederim, üçte üç yaptınız.
Rica ederim.
Var mıymış e, sıkıntılı bir durum yarışmada, endişe edeceğiniz bir durum?
Yok, yok. Çok da basit sorulardı.
Bildiğiniz yerlerden geldi diyelim.
Bildiğimiz yerlerden geldi.
İyi ki tanıştık.
Doğru.
Sizin gibi eski bir Kuzguncukluyla tanıştığım için ben de memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın, teşekkür ediyorum.
Yanımda bir hanımefendi var sevgili seyirciler. Bir parça heyecanlı sanki, değil mi? Mikrofona konuşursanız çok memnun olurum. Sizi tanıyalım.
Ben e, Riket Pinhas.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasıl geçiyor günler efendim?
<laughs> İyi geçiyor.
Her şey yolunda mı?
E, şimdilik evet.
Sağlığımız, saatimiz yerinde.
Evet.
Harikulade efendim. Bu dönemde sağlık saati yerinde olduktan sonra artık her şey iyi diyoruz. Gerisi bir şekilde hallolur. Çünkü bütün dünyayı saran bir e, koronavirüs var.
<laughs> Aynen öyle.
Hepimizin de mücadele ettiği, aman bulaşmasın dediğimiz. Siz nasıl tedbirler alıyorsunuz?
Yani e, herkes gibi elimi yıkam yıkıyorum. İşte maskemi takıyorum.
Evet, maskeniz de çok şık.
Mesafeye dikkat ediyorum.
Evet, biz de dikkat ediyoruz efendim. Aynı şekilde maskeniz de çok şık, onu da söylemem gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Bu renkli maskeler moda oldu. Arada ben de takıyorum valla. Böyle kıyafetime uygun bir şeyler olursa hele ki. Şimdi sorularım olacak.
Hı hı.
Evde izliyor musunuz bizi?
Evet.
Biliyor musunuz sorularımı?
E, bazen.
Bugün bilecek miyiz?
<laughs> Bilmiyorum.
Haydi bilelim. Ben biliyorum. Bileceğiz bugün sevgili seyirciler. İlk sorum geliyor size. Çocuk tekerlemesine göre ustası ölmüş çırak ne satar? Ne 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 ustam ölmüş ben satarım.
E, ay.
Tamam, heyecanlanmayın lütfen, vaktimiz var.
Bal bal.
Bir bal satıyor, bir de ne satıyor?
Ya.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Geliyor alkışlar sevgili seyirciler. Küçükken en çok hangi oyunları oynamayı severdiniz?
Körebe.
Burnumuzu da kapatalım efendim.
İşte tabii. Ee, körebe, saklambaç, işte yerden yüksek, stop. O tarz şeyler.
Bir sürü çocuk oyunu, ne güzeldi o sokak oyunları.
<laughs>
Bayılıyordum ben vallahi, hani böyle sabah olsun da hemen bahçeye çıkalım, mahallede oyun oynayalım diye. Nerede büyüdünüz efendim?
Ben İstanbul'da büyüdüm.
Neresinde?
Ee, Göztepe tarafında.
Göztepe tarafında. Şimdi yine oralarda mı ikamet ediyorsunuz?
Evet, oradayız.
Göztepe'de hakikaten semt kültürünün oturduğu yerlerden bir tanesi. İşte sabit pazarınız var, tren istasyonunuz var. Benim çok sevdiğim bir yer. Onu da söyleyeyim. Göztepe'lilere selam olsun efendim. İkinci sorum da şu. Kibirli insanların neleri kendileri yaratmış gibi gezdikleri söylenir?
Ee,
Küçük bir şeyleri o yaratmış gibi deriz sanki.
Dağları.
Küçük dağları doğru cevap sevgili seyirciler. İkinci soru da geride kalıyor. Son soruya geçeceğim. Heyecan hala dorukta mı?
Evet.
Eyvah, nasıl hafifletsek bu heyecanı Recep?
<laughs>
Hanımefendi çok heyecanlı valla. Son soruyu sorayım hadi, bitsin bu heyecan. Yarışmayı noktalayalım. Yetkililer bir şüphelinin yakalanmak üzere olduğunu anlatırken bir şeyin daraldığından bahsederler. Nedir o?
Ee, şey ola- olayın çember.
Çember daraldı denir sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar. Üçüncü soruyu da geride bıraktık. Nasıl geçti yarışma?
Süper.
Süper. Bilince süper. Valla ben daha emindim bileceğinize, üçte üç yapacağınıza sizden.
Kolay şansıma kolay sorular.
Kesinlikle öyle. Valla bugün kartlarım, sorularım biraz kolay, onu söyleyeyim. <laughs> Sizin de bildiğiniz yerlerden geldi. İyi ki yarıştık.
Evet.
İyi ki tanıştık.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.
Siz de öyle.
Hoşça kalın efendim. Market çekimizi alalım, gelin. Yanımda enerjisi çok yüksek bir beyefendi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yollarımız bugün nasıl kesişti Kuzguncuk'ta?
Vallahi her seferinde normalde Kuzguncuk'ta oturuyorum.
Aa, süper.
Kurtköy'e taşındım. Bugün eve geldik, alacağımız bir şeyler vardı. Yemek yiyelim dedik. Sizi gördüm. Hemen arabayı otopark park ettim ve geldim koşarak.
Şahanesiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Murat.
Murat Bey bizimle sevgili seyirciler. Bu arada çok da şıksınız. Ben bu tarza bayılırım.
Yani, yani, evet.
Böyle spor şık. Değil mi? Peki Kurtköy'e alışabildiniz mi buradan sonra? Alışabilecek misiniz ya da?
Alıştım alıştım ben on sene oldu.
on sene oldu. Epey olmuş efendim siz oralara gidelim.
Oldu. O evet. Evet.
Ee, son dönemde çok da prim yapan bir yer aynı zamanda.
Doğru.
Ama tabii o Kuzguncuğun semt ruhunu İstanbul'un başka şehir e, yerlerinde, yerleşim bölgelerinde bulmak zor olabilir diye sordum.
Doğru. Aynen öyle, doğru.
Ama geliyorsunuz zaten.
Geliyorum. Pendik'te karşılaşır mıyız diye düşündüm. Gene Kurtköy, e, Kur, Kuzguncuk'ta buluştuk.
Kuzguncuk'ta. <laughs> Peki efendim, kısmet bugüneymiş diyelim Murat Bey.
Evet. Evet.
Evde biliyor musunuz sorularımı?
Vallahi biliyorum.
Bugün de bilecek miyiz?
Bugün bilmesem de önemli değil. Çok memnunum şu anda sizinle karşılaştığıma.
Yaşasın, ben de öyle, maksat yarışmak olsun diyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İlk sorum geliyor Murat Bey o halde. Kül Kedisi masalında at arabasına dönüşen yiyecek neydi?
Balkabağı.
Bal kabağı doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar. Masallarla büyüyenlerden misiniz?
Evet.
Ben de öyle. En sevdiğiniz masal neydi?
Ee, vallahi hepsini seviyorum. Kül Kedisi. Hepsi.
Masalların kötüsü mü olurmuş değil mi?
Aynen öyle, hepsi.
Hepsinin böyle ayrı bir yeri var bizde.
Çocuklukta hepsini. Evet.
Peki bal kabağını sever misiniz?
Kabak tatlısını çok severim.
Ben de bayılırım böyle kiremitte.
Annem çok güzel yapar. Anneme sevgiler.
Ellerinden öperim efendim. Annenizin adı nedir?
Hatice yemekleri çok güzel yapar.
Hatice. Hatice anneciğim, öperim ellerinizden. Nerelisiniz efendim?
Ben doğma büyüme İstanbulluyum.
İstanbul. Peki o zaman annenin bu e, mahareti sonradan oluşan bir şey.
Evet.
Bir yöreye ait bir durum değil yani.
Değil. Hayır.
Peki efendim. İkinci soruya hızla geçiyorum.
Bir minik beyin jimnastiği yapacağız.
Yapalım.
Yarın günlerden cuma ise dünden önceki gün nedir?
Çarşamba.
Değil, iyi düşünelim.
Yarın bir daha yavaş yavaş.
Günlerden cuma ise dünden önceki gün nedir?
E tabii ki pazartesi, salı.
Salı, doğru cevap. Tabii ki pazartesi derken salıya döndük efendim.
Salı. E, e, hesaplarken salı. <laughs> Evet.
İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Böyle şu günü severim dediğiniz bir gün var mı?
Yo, ben her günü severim.
Ben cumacıyım.
Ha.
Cuma geldi mi hafta kapanır.
Tatil. Evet.
Üç gün başlar tatil benim için.
<laughs> Evet.
Bir de pazartesi sendromum yoktur benim ama çarşamba sendromum vardır. Çarşamba bitti mi hafta biter. Sizde var mı bir böyle sendromlu bir gün?
Yok, ben her günü seviyorum.
Peki ne güzel beyefendi, valla Murat Bey'in enerjisine dediğim gibi şahane, bayıldım.
Teşekkürler.
Hakikaten de öyleymiş. Benim için stres yok. Benim için her gün aynı.
Hiç.
Her gün mutlu kalkarım diyor.
Aynen öyle.
Son sorum da şu. New York'ta bulunan ünlü Borsa Sokağı'nın adı nedir? Onunla ilgili filmler yapıldı.
Wall Street.
Wall Street doğru cevap sevgili seyirciler.
İşte bu.
Üçte üç yapıyor Murat Bey.
<laughs>
İşte bu diyoruz. Maksat yarışmaktı. Nihayetinde kazandınız.
Çok teşekkür ediyorum. Vallahi süper oldu. Ya kazanmasam da en başta dedim. Ya şuradan arabayla geçerken ah dedim. E, benim yarışma çok seviyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
E, bir ara ara verdiniz bu e, virüsten dolayı.
Stüdyoya geçmiştik, evet.
Evet. E, yemek yemeye geldik. Hemen arabaya park ettim ve koşarak geldim.
Çok teşekkür ederiz.
Yarışmak çok güzel.
Tekrar tekrar ne diyorsunuz bizim için?
Tabii ki maksat yarışmak olsun.
Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Evet efendim, yanımda bir hanımefendi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Siz...
Belli ki iyisiniz. Pembeler çok yakışmış.
Ay teşekkürler. Bugün ben de kanalımın renklerinde giyindim. Morlar, lilalar, biraz içim açılsın dedim. Kışa giriyoruz malum, renksizleşmeye başlayacağız.
Tabii ki. Sağ olun. İçimizi açıyorsunuz zaten.
Sağ olun siz de efendim. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Çok şükür herkesin geçirdiği gibi günleri biz de geçiriyoruz. Geçecek bu günler.
İnşallah efendim. Tüm temennimiz, ümidimiz bu yönde.
Tabii ki.
İsim nedir?
Ester Pinhas.
Ester Hanım.
Ester.
Peki, hoş geldiniz. Bugün Kuzguncuk'a niçin geldiniz?
Hoş bulduk. Kuzguncuk'a bugün eşim zaten Kuzguncukludur.
Hı hı, ne güzel.
Eşimin teyzesini getirdim. Kızımla buraya geldim. Biraz nostalji yaşasın istedim.
Ne güzel bir Kuzguncuk havası sevgili seyirciler.
Getirdim. Evet, evet, evet.
Almak insana iyi geliyor. Hakikaten o semt ruhunun da.
Deniz kenarında bir kahve içmek, çay içmek, manzarayı seyretmek.
Peki efendim, hakikaten burada çay kahve içmek bir başka keyifli oluyor sevgili seyirciler.
Tabii ki.
Hazırsanız Ester Hanımcığım, ilk sorumla başlıyorum.
Buyurun. Buyurun.
Mideye sıkıntı verecek kadar çok yemekle doldurmak anlamında kısaca hangi söz kullanılır? Böyle büyüklerimiz yedirdikçe yedirmek isterler bizi. İşte yemeği yeriz, sonra e, meyve yedirirler, ikram ederler, sonra çerez deriz ki tıka basa doldu mu artık, geliyor alkışlar.
Tıka basa.
İlk soruyu geride bırakıyoruz. Yemeğe düşkünlüğünüz var mıdır?
Çok severim, yaparım, ikramda ederim, pişiririm.
Şahane. En çok hangi yemeği seviyorsunuz?
En çok derken her şeyi severim, ayırt etmem. Çok şükür her şeyi yiyebiliyoruz, bulabiliyoruz ya, ayırt etmemek lazım.
Evet, şükürler olsun. Aynen öyle ama böyle arada da favorimiz oluyor. Deriz ki şuna hiçbir zaman hayır diyemem dediğiniz yemekler oluyordur. Sizin de vardır.
Yani karnıyarık falan.
Karnıyarık falan diyor hanımefendi. Peki ben de tatlılara hayır diyemiyorum ama öğrendim.
<laughs>
Kilo veriyorum sevgili seyirciler bu arada. Spor yapıyorum, yediğime dikkat ediyorum. O yüzden şu an tatlılara göz ucuyla bile bakmıyorum, onu söyleyeyim. Fazlası da her şeyin zaten günün sonunda zarar oluyor.
Çok.
Peki sizin en çok hangi yemeğinizi severler?
Her şeyi severler çünkü çok sevgimi katarak yaparım.
Oo, peki iddialı Ester Hanım, nerelisiniz aslen?
İstanbullu.
İstanbul, Yedi Göbek mi?
Tabii ki.
Oo, süpermiş vallahi. Çünkü İstanbulluyum diyen çok oluyor ama.
Balatlıyım, Balat'ta doğdum.
Oo, ne güzel ne güzel.
Evet.
Balat'ta çok sevdiğimiz yerlerden bir tanesi hakikaten.
Evet.
O eskinin ruhunu hissedebildiğimiz yerlerden bir tanesi.
Çukur orada çekiliyor bir sürü şeyler. Balat öyle böyle bir yer değil yani.
Bir sürü diziler çekiliyor. Peki. İkinci sorum da şu. Her şey onu gereği gibi kullanmasını bilene yakışır anlamındaki sözde at bineninse kılıç kimindir?
Kuşananın
Geliyor alkışlar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz sevgili seyirciler. Son soru zamanı. Market çeki sorum da geliyor size. Dansıyla da bilinen Endülüs halk müziğinin adı nedir? İspanyollar da yapar, yani İspanya'da yaparlar. Böyle şıkı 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 şıkı.
ee, kas, ee, dansın adı mı?
Efendim? Evet. Fatsa'nın F'siyle başlıyor efendim. Fatsa'nın Flamingo değil, flamingo hayvanın adı.
Flamingo. Ay şey, ee, flamingo.
Fle geliyor, az kaldı. Fle Flamenco doğru cevap sevgili seyirciler.
Flamenco. Flamenco nereden çıktı? <laughs> Flamenco nereden çıktı?
Efendim? Flamingo hayvana doğru bir gittik, sonra geri döndük dansa.
<laughs>
Nasıl geçti yarışma?
Flamenco. Çok güzel, çok güzel.
İyi ki tanıştık, yarıştık efendim.
Ben de, ben de. Ben sizi tatlı ve yemeğe, yemeğe evime bekliyorum.
Market çekim.
Ekip olarak.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Söz veriyorum.
Çok naziksiniz.
Söz.
İnşallah Covid'den sonra diyelim.
Çok teşekkürler. İnşallah. Çok teşekkürler.
Market çekim sizin oldu.
İyi çalışmalar.
Ne diyorsunuz bizim için? Maksat?
Maksat yarışmak olsun. İyi ki varsınız.
Hoşçakalın. Siz de.
Yanımda bir beyefendi var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, çok teşekkürler. Sizi biraz tanıyalım mı?
Adım Barbaros. Kuzguncuk'ta oturuyorum. Ee, işim ithalat. Bir ithalat şirketinde çalışıyorum.
Hı hı. Nasıl işler güçler?
Bu kadar. Değil, değil.
İnşallah.
İthalatçılar için iyi değil. İhracatçılar için iyi.
İnşallah iyi olur diyelim efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün de böyle bir evden hava almaya mı çıktık dışarı?
E, çay içtik. Burası Kuzguncuk. Yani güzel.
Burası Kuzguncuk. <laughs> Ne güzel söylediniz.
<laughs>
Şeye geldiniz o zaman.
Çay içtim, kahve içtim. Eve gidiyordum.
İyi yaptınız. Şimdi de yarışacağız eve gitmeden önce siz.
İnşallah hepsini kaz kazanacağım.
Genel... Ne? İlk sorum geliyor. Filmlerde öndeki aracı takip et sözü genellikle kime söylenir?
Taksiciye.
Taksicilere, taksi şoförlerine doğru cevap sevgili seyirciler.
Mehmet Alkış.
Mehmet alkış nerede?
Gaza getir beni, gaza getir.
Peki, <laughs> peki ee, bir Amerikan klişesidir değil mi? Öndeki aracı takip et diye.
Evet.
Ne tarz filmleri izlemekten hoşlanırsınız?
Aa, ben o konuda biraz çocuğum ya. Böyle Marvel.
Animasyon mu?
Evet.
Çocuk deyince animasyon geldi benim aklıma direkt.
<laughs> Marvel e, işte e, D C e, böyle onları izliyorum yani.
Karakterleri. Hı hı. Ben de animasyonlara e, bayılıyorum ama e, bir özellikle animasyon şirketi var.
Hayal gücüm yüksektir.
Onların yaptığı işlere bayılıyorum. Nemo gibi. Benim benimki daha çocuksu kalıyor sizinkinin yanında.
Ha. Evet Nemo. Bu şeydi e, Spielberg'in kurduğu.
Nemo'lar, oyuncak hikayeleri, e, o şirketin yaptıklarına bayılıyorum vallahi.
Evet evet.
Peki yaşasın.
Ben de izledim.
İkinci soru şu. İşçilerin giydikleri metal ya da plastikten yapılmış koruyucu başlığın adı nedir?
Baret.
Baret doğru cevaptı sevgili seyirciler.
Alkış Mehmet, gaza gel.
Alkışlar geliyor efendim Kuzguncuk halkından. Peki son soruya da geçeceğim. Ama son soruya geçmeden efendim iş güvenliği çok önemli bir mevzu. Ee, gerçekten tüm şirketlerin iş güvenliğine önem göstermesi gerekiyor. İşçilerin de o e, şeylerle çalışması gerekiyor. Ekipmanlarla ve kurallara göre çalışması gerekiyor diyelim ki e, işçi ölümleri azalsın.
Evet tabii ki. İş güvenliği çok çok önemli evet. Yaralanmalar azalsın.
Aynen öyle. Son sorum şu. Otel isimlerinde sıkça otel isimlerinde sıkça kullanılan palas kelimesinin anlamı nedir?
Bir daha o evet. Saray.
Saray doğru cevaptı. Üçte üç yapıyoruz. Market çekimi sizin oldu. Bitti yarışma.
Mehmet. Gel kucakla gel gel.
Yok korona var, olmaz.
<laughs>
Korona var. <laughs> Ama böyle bir gelin.
Altı ay sonra kucaklaşacağız.
Böyle bir gelin görelim sizi. Kaçıyor. Şefim kaçıyor. Peki kamera arkasından kaçtı o. Nasıl geçti yarışma?
O teşekkür ederim. Gayet kolaydı. Herhalde e, bir, bir markette alışveriş e, şeyi verdiler size.
Evet, çam sakızı çoban armağanı market çekimi vereceğim ama önce bizim için bir maksat yarışmak olsun der misiniz?
Maksat yarışmak olsun.
Hadi gelin market çekimizi alalım.
Alalım.
Buyursunlar efendim. Maksat Yarışmak Olsun'un bugün de sonuna geldik. Bizler yarışırken çok keyif aldık. Umarım ekran başında izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.